Sizlerle birlikte korku oyunu oynuyoruz. Yeniden korku oyunlarına devam ki pompa ediyoruz. Bugün başka bir yerdeyim arkadaşlar. Arkadaşlar korku oyunu videosunu şeyini onu kırpmıştım, şey yapmıştım, kısaltmıştım. Onu short videosu olarak öldüğüm bir videoydu. Onu da bu videodan sonra izleyin. Önce onu çektim. Şimdi bunu çekiyorum. Çin'den etti, bayağı büyük oldu. Ananı. Hadi başla, hadi başla, başla, başla. Hemen hızlıca. Hadi seçeceğim. Abi dokunmatiği yana. Bok gibi video olursa tableti kırarım. Hızlıca aldık. Koy koy. Şimdi sikeceğim benim. Ne tarafta? O ne tarafta? En alt katta, en alt katta. Ya sikeceğim seni kamera. Ananın avradını. Siktir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha, siktir, geldi, geldi, geldi. Ananın avradını ne ara geldi lan bu? Buralarda gözünü tamam tamam. Ananın avradını çok kötü geldi. Çok iyi. Devam ki yarma ki. Sikeceğim.
Amına bir şey de basılmıyor ya. Git. Yanına oyunun sesini kısacağım zaten böyle. Ha şimdi oldu. Abi 40 yılda bir bir şey verdi ama. Ananın avradını yiyeyim. Kontrol kontrol. İyi. Ana ilk defa buradan bir şey çıktı. Ha, böyle kapatalım. Açıkta kalsın. Aynadan bize bakamıyor ki amına koyayım. Arkadaşlar böyle korku oyunlarının videosu gelsin diye yorumlara yazın. Ananı. Çok iyi. Aman. Abi siktir. Bence bir videonun da sonuna mı gelsem? Gelmeyeceğim lan. Kodumun evlatları. Geliyorum geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz. Oynayamadım. Abi çok korkunç ya. Azıcık daha bir 5-10 dakika falan olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geliyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olun. Abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.